Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Prensesimle yepyeni bir top açılımında karşınızdayız arkadaşlar. Bakın tavşanımızı da aldık. Bu bize inşallah şans getirecek inşallah. Evet, şimdi Bayern Münih top açılımıyla başlıyoruz. Bir Bayern Münih açacağız, bir Paris Saint Germain açacağız arkadaşlar. Hadi bakalım Ececiğim. Bir bas bakalım tuşa. Kimler varmış bakalım.
Aa, bu baştı.
Tamam. Tamam, o mu yaptı? Tamam babacığım, bas. Evet. Şimdi. Oo, çok güzel. Lewandowski'yi isteriz. Neuer'i istemeyiz. Kimmich'i istemeyiz. Müller'i hiç istemeyiz. Alaba'yı çok isteriz arkadaşlar. Alaba gelsin. Gnabry istemeyiz. Pavard'ı isteme, yan cebime koy. Davies'i de istemez arkadaşlar. İstemiyorum. Çok enteresan Davies'i.
Yaptı.
Şimdi evet. Şimdi ilk topumuzu açıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Ece hemen basıyor ona. Ona değil kızım. Yuvarlığa basacaktın. Unuttun mu?
Ha, yuvarlak.
1 2. Hayır basma.
<laughs>
Hayır basma. <gasps> Kız niye bastın? Nana yedik. Kim geliyor? İlk topumuz Bayern Münih'ten. Topumuz dönüyor. Gittik bilmem nereye haritada. Bu kim? Müller'i dayadı arkadaşlar. Aa, Lewandowski. Lewandowski geldi. Robert Lewandowski geliyor arkadaşlar. İstediğim bir futbolcuydu. Robert Lewandowski güzel oldu. Baklı bir oyuncu arkadaşlar. Onu da hemen söyleyeyim. Pivot forvete ihtiyacım vardı ve Lewandowski'yi aldık arkadaşlar. Evet tatlım. Bas şimdi yuvarla.
Yuvarlak.
Evet. Güzel. İlki güzel. Ama bize Alaba lazım. Alaba'yı alacağız, tamam mı kızım?
Abala, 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 abala.
Abala değil kızım, Alaba. İleride aşkım. Evet. Şimdi
Tamam.
maviye geç. Sağ tarafa. Sağ taraf. Heh. Çok çok gittim. Bu tarafa gel. Maviye maviye. Heh. Şimdi okey de. Yuvarlak. Bir profile git de burada da kimler varmış bir arkadaşları bilgilendirelim. Hemen. Okey de.
Yok, yok, ben yapacağım.
Hadi yap aşkım. Her şeyi sen yap. Bas bakalım kimler varmış. Şimdi burada da kimler varmış arkadaşlar. Mbappe'yi istemem, yan cebime koy. Arkadaşlar okey'e bas kızım. Evet. Mbappe'yi istemem, yan cebime koy. Aşağı in kızım. Di Maria'yı istemeyiz. Ve aşağı, şuradan aşağı ineceksin joystick'le. Heh. İn in in. Heh, bir tane daha in. İstemeyiz kızım. Bunu da istemem aşkım. Bunu da verme. Aa dur geçtin, dur dur. Marquinhos'u isteyeceğiz kızım. Bak bak. İşte Marquinhos. Marquinhos'u istiyoruz arkadaşlar. Icardi istemiyoruz.
Ama ben yapacaktım.
Gueye'yi de istemiyoruz. Ve en altta kim var? En alta gel. En altta gel. Arkadaşlar görmemiş. En altta kim var? Bir tane daha. Yok, bunu da istemeyiz. Bunu da sevmedim aşkım. Geç. Aşağıya aşağıya. <laughs> Kız aşağı insene. Heh. İşte Presnel Kimpembe. Bunun adı Pembe, biliyor musun?
Pembe mi?
Evet, adının adı Pembe. Evet, şimdi hemen çıkalım tekrardan.
Ya onu ben.
Kızım yanlış bastın. Çarpıya bas. Çarpı.
Yapın.
Evet.
Evet, bir daha çarpı. Şimdi yuvarlak bas ve ilk topumuzu açalım hadi. <laughs> Çok heyecanlı. Hadi Marquinhos gelsin. Kimpembe gelsin. Stopere ihtiyacım var.
Pembe, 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 pembe.
Marquinhos, Kimpembe. Pembe, pembe. Ece çok heyecanlı dönüyor top. Icardi mi? Kim bu? Verratti'yi verdi arkadaşlar. İstemiyordum. Verratti'yi istemiyordum arkadaşlar. Neyse olsun. Verratti'yi aldık.
Ben pembe.
Pembeyi istiyorduk. Gitti bize Verratti'yi dayadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Okey diyelim. Bas kızım.
Sana şey söyleyeyim mi baba?
Söyle aşkım.
Hani bir tane öğretmen vardı ya, o da pembe.
Tamam. Evet. Şimdi ileride. Şimdi kırmızıya geleceksin ama. Kırmızıya geleceksin şimdi. Heh, dur geçtin. Heh. Bas bakalım şimdi kim gelecek. Hazır mıyız arkadaşlar?
1, 2, 3.
Hayır. Alaba gelsin. Hadi Alaba gelsin. Alaba istiyoruz.
Araba, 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 araba.
Alaba. Alaba. Alaba.
Araba, araba.
Geliyor. Kim geliyor? 6 numara kim? Joshua Kimmich'i verdi arkadaşlar. Joshua Kimmich istemiyordum. Orta sahada yani bilemedim. Keşke Alaba gelseydi. Keşke Alaba gelseydi. Olsun. Ne yapalım aşkım? Devam et. Çarpıya bas. Bu da kullanırız. Ne yapalım? Hadi bas. Evet. Kimmich geldi. İkinci topta da Alaba'yı bulamadık arkadaşlar. Alaba bizim için çok önemli.
Evet.
İleride aşkım.
Allah.
Evet. Tekrar ileride. Şimdi maviye geçeceksin. Bir ondan bir ondan. Mavi. İşte orada bak. Sağa geç. Sağa. Heh. Hadi bas bakalım. Şimdi buradan da Marquinhos'u bul. Marquinhos. Marquinhos. Marquinhos.
1, 2, 3.
2, 3. Eyvah eyvah eyvah. Marquinhos. Marquinhos. Marquinhos.
Baba, baba.
Heh.
Eğer bir daha top atarsak gelmez, o zaman oyun biter.
Angel Di Maria'yı mı verdi bize? Angel Di Maria geldi arkadaşlar.
Baba, baba, baba.
Angel Di Maria.
Bir
Çok kötü top açılımı yaptık.
şey söyleyeyim mi?
Efendim aşkım. Bas okey de.
Ama eğer başka adam çıkarsa oyun bitti.
Evet bitti.
Şimdi bir daha yapalım.
Son toplarda bulmamız lazım. Stoper vermiyor inatla. İleri bas.
Bir daha top atarsak değişik adam geliyor, oyun bitti. Bu kadardı.
Evet. Evet.
Şimdi benim oyunuma geçiyoruz.
Hadi.
Vallahi ben de video çekmek istiyorum.
Tamam, sen de çekeceksin. Bas yuvarlağa. Hadi arkadaşlar top açılımını bekliyor. Kızım niye bekliyorsun sen? Onlar çok heyecanlı şu anda. Sen bekliyorsun durmadan. Bas. Hızlı yap biraz. Heh. Şimdi tekrardan Bayern Münih'e gel. Şöyle bir şey yapalım, dur. Bana bırak bir. Stoper bölgesini takımda bir boşaltalım. Son topumuzu da öyle açalım. Dur, stoper bölgesini boşaltalım kızım. Şurada stoper görüyor ya, ondan olabilir. Takım kaydan çıkar. Bize şuradan bir tane Alaba ver diyeceğiz. Şu gelenleri de hemen koyalım ki aynısını vermesin. Tamam mı babacığım? Nerede o şey? Kimmich nerede Kimmich? Heh, Kimmich geldi. Şuraya da Verratti'yi ver. Heh, bunları koyalım ki aynısından vermesin. Başka kim çıkmıştı? Onu koyalım. Robert Lewandowski çıkmıştı değil mi? Tamam. Onu da şuraya koyalım ki aynısını vermesin aşkım. Tamam. Bak şöyle yapalım. Böyle bir hurafe deneyeceğiz şimdi. Heh. Şu de Angel Di Maria'yı da koyalım. Ya bu Angel Di Maria arkadaşlar. Angel Di Maria. Ondan sonra işte geçen haftaki Harry Kane falan. Ben geçen sene PES 2020'ye başlarken ki yine aynı kadronun aynısını verdi. Çok enteresan yani. İlk haftalardaki aldığım aynı oyuncuların aynısını vermeye devam ediyor. Muhtemelen ayarlı diye düşünüyorum yani. Neyse bakalım. Şimdi neler yapacağız arkadaşlar? Son iki top Ece. Tamam mı?
Arkadaşlar biliyor musun, ben mor çiçekli etek giymiştim.
Hı. Evet. Hadi onun şansını açabilirsin. Bir tane Alaba aç bize. Hadi. Hadi.
Allah Allah. Hadi bakalım hangisi?
Bas. Kırmızıya bas. Yuvarlığa basacağım aşkım. Artık sen bunları öğrendin kızım.
O da
Niye şey yapıyorsun? Yuvarlak basacaksın işte. Arkadaşları da öğrendi.
1, 2, 3.
Hayır. Saklanıyor, ben bakamayacağım. Sen bakma, dur. Hadi Alaba mı geldi? Alaba mı geldi? Alaba artık gel ne olursun. Ve Müller'i verdi. İnce bacaklarından tanıdım arkadaşlar. Müller'i verdi. Geçen sene de bunu vermişti. Hiç değişmiyor. Hiç değişmiyor. Aynı topçuları veriyor, veriyor, veriyor. Stoper verme zaten. Takım full hücum oldu.
Ne yapma.
Tek şeyimiz Marquinhos kaldı. Bas aşkım.
Hayır, hayır, o tavşan basıyor.
O da muhtemelen gelmeyecek de işte. Bas.
Tavşan basıyor.
Tamam, tavşan basıyor. Şimdi tekrar özel temsilci diyelim.
Yuvarlak.
Evet. Ama maviye geleceksin şimdi. Maviye maviye. Son top. Marquinhos'u bulduk bulduk. Bulamadık. Full hücumdan devam arkadaşlar. Oyun stoper vermemek için direniyor bana. Diğer Twitter'daki arkadaşlar da aynı şeyden şikayetçi arkadaşlar. Hücum olanlara hücum veriyor. Stoper olanlara stoper veriyor takımında.
Tavşancık, tavşancık çok teşekkür ederim topu açtığın için.
Evet, tavşancık bastı bu sefer arkadaşlar. Belki Marquinhos gelir. Tavşancığın şansına. Bakalım kim gelecek.
İdrisse Gueye mi geldi? Presnel Kimpembe mi geldi? Presnel Kimpembe'yi aldık. Olsun, güzel, tamam. Defans oyuncusu. İşte bak pembe. Tabi bu pembe değil kızım. Siyahi oyuncu da. Pembeyi aldık ama gördün mü?
Hı hı.
Ne yapalım? Tavşan bastı ve Presnel Kimpembe geldi. Olsun arkadaşlar. Top açılımını yaptık gördüğünüz gibi kızımla yine. Bence Lewandowski ve Kimpembe iyi. Ama geri kalan arkadaşlar çok da memnun değilim. Hadi Kimmich de biraz işimi gördü diyelim. Orta sahada dost pozisyonunda hızlı bir topçu. Belki şey de koyarız onu. Sağ beke de koyarım diye düşünüyorum ama asıl istediğim Alaba ve Marquinhos'tu arkadaşlar. Mbappe çıkmasın ama eksi çıksın isterdim. Maalesef böyle oldu. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir like atın. Bir de abone olun değil mi kızım? Söyle bakayım.
Ne?
Bir like atın, bir de abone olun de.
Bir like atın ve abone olun. Video unutmayın. Video atın ya da beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Güle güle.
Güle güle.